Sizi rakamlarla daha fazla meşgul edecek değilim. Şimdi geliyorum meselenin özüne, sonucuna. Lütfen bir numaralı karikatürü gösterir misiniz? Biraz neşelenmeniz için. Ne gösteriyor bu karikatür? IMF ekonomiyi nasıl yürütüyor? AKP at yarışı spikeri gibi gerçeği nasıl saklamaya çalışıyor? Şimdi burada Türkiye'yi bir bina olarak görüyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi AKP'nin at yarışı spikeri. Ne diyor? Baksanıza eve girişleri ne kadar çok arttırdık diyor. O giren çuvalların içinde ne var? Sıcak para var ve ithalat var. Bu zaten rantiyenin kazancı, bize bir şey getirmiyor. Bunlar eve giriyor, bize sıcak parayı ve ithalatı milli gelirin içerisine koyup yutturmaya kalkıyor. Bunlar kapıdan içeri girdikleri zaman orada AKP'nin asansörü var. Oraya biniyorlar, doğru üst kata rantiyecilere çıkıyorlar. Parayı onlara veriyor, onlar da helikopterle ırkçı emperyalizme, siyonizme gönderiyor. AKP dediğim makine bu. Biz ne yaptık 54. hükümet zamanında ve şimdi ne yapacağız? Bizimkinde söylediğim gibi Allah'ın verdiği nimetler servete dönüşecek. O servet kapıdan içeri girecek ve Saadet Partisi asansörüne binecek. Bak Saadet veriyor, dul yetime veriyor, işsize veriyor, emekliye veriyor, çiftçiye veriyor, işçiye veriyor, memura veriyor, esnaf sanayiciye veriyor. Rantiyeye de 1 lira veriyor ha, onu da unutmamış. Bak görüyorsunuz. İşte milli görüşün farkı. İkinci karikatüre geçelim lütfen. Bu ikinci karikatür, bunun adı Adalet Partisi ya. Adaletini görsen bunun. Dolar milyarderleri 4'ten 26'ya çıktı. 26 tane dolar milyarderinin parası 75 milyon insanın bankalarda bulunan 26 milyar dolarından çok daha ağır basıyor. Hala gelmiş işçiden, köylüden oy istiyor. Ne için ya? Götürüp rantiye vermek için mi? Ne yüzle geliyorsun arkadaş? 5 senedir ne yaptın? Sen şu siciline bak ya. Şu aynadaki görüntüne bak. Hadi oradan. Hadi, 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 hadi.